Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ama bu sefer abim oynuyor.
Hadi bakalım. Yeni yap.
Bakalım kaç kişi öldüreceğiz.
Arkadaşlar şurada beleş bir yükümüz var zaten. Şunu bir keselim.
Yani oyunun koyduğu.
Şurada ooo bak bir dakika arkadaşlar, ben buna basmam lazım çünkü. Şu
Bir tane karakter burada, hangi karakter? Göremedim.
arkadaşlar şöyle şunu arttırmam lazım. Ha bu adam az kalsın bizi kesiyordu chat.
Şimdi kesebilir.
Abo chat kesildik mi yoksa <gasps> Piper var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an oyunum çok kasıyor. Oyunum çok kasıyor. Kaçmam lazım. O yüzden şey bastım.
Atlaman gerek.
Bu dedik chat.
Evet, son anda.
Mükemmel bir kaçış yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani bir like'ınızı alırız arkadaşlar.
Bir de abone olup like atmayı unutmayın chat.
Arkadaşlar bize destek olur musunuz?
Bir, her gün
Aslında zorunlu değilsiniz ama hani bize de
her gün videonun devamı geliyor arkadaşlar.
evet arkadaşlar, farklı haritalarda falan oynayacağız.
Her gün. Abo.
Arkadaşlarımızla, kuzenlerimizle. Şu an ilk dörde girdik yani eğer kazandık.
Bu arkadaşlar. Orada bir Piper var. Dalsam mı acaba? Korkanın çocuğu olmaz diyoruz.
Bence dalma.
Ve atladık arkadaşlar. Abo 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 abo.
Shelly vardı.
Aha. Şişeli.
Shelly'den kaçamayız ama birazcık ultimizin dolup Shelly'ye rushlayacağız sonra.
Arkadaşlar şunu saklıyorum. Niye saklıyorum derseniz. Çünkü en sona en sona saklayacağım ki birinci olacağım.
Yarıya kadar dolmuştuk zaten. İkinci de olabiliriz, hiç fark etmez.
Arkadaşlar her kaçıncı olursak olalım videoların hepsini atıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama burada kaldım ya.
Burada adamlar vardır.
Arkadaş,
Hesaplaşma ve Shelly. Shelly nerede?
arkadaşlar ikinci olduk bu arada, söyleyeyim de.
on yük varmış arkadaşlar.
Oba adam şey varmış arkadaşlar.
Zaten.
Videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.